Şimdi gelelim ikinci sorumuza hocam. Sabır nedir? Sabret denildiğinde ne anlamamız gerekiyor?
Evet, tekrar Allah'ın adıyla başlıyorum ve devam ediyoruz. Sabır konusu. Şimdi e, sabretmek ve sabirlerden olmak. Allah sabirlerle beraberdir. Ayetlerine dikkat ettiğimizde ha, demek sabır bizim hayatımızda önemli bir e, özellik imiş olduğunu anlıyoruz. Ama sabrın ne olduğunu e, pek doğru anlamıyoruz. Ben burada çok kısa anlatmak istiyorum. E, genelde toplumda sabır dediğimizde başımıza kötü şeyler geldiğinde sabretmek, yani direnmek sabretmektir algısı var. Yani sana kötü bir şey oldu, sen orada ah vah nale falan etme, dirençli ol, dayanıklı ol. Dayanıklıysan sen sabırlı olursun algısı var. Ancak e, sabır kavramını doğru anlamamız için ilk başta sözcük anlamına bakmamız gerekiyor. Sabır demek e, sabırlı olmak. Sabır e, e, özelliği şu demektir. Her halde kendi dengesini kaybetmemek. Yani aus balance derler. Yani sen dengeyi koruyorsun. Şimdi bu dengeyi korumak e, kötü yönden de olabilir. Sana kötü bir darbe geldi, duruyorsun, dayanıklısın, bu sabırdır. Bir de iyi bir şey olabilir. Sen uçabilirsin, kendini kaybedebilirsin. Orada da dayanıklı olmak. Dolayısıyla sabır bu kötülüklere karşı dayanmak değil, sabretmek iyi ve kötü e, günlerde kendini kaybetmemek, dengeyi koruyabilmek. Dengeyi koruyabilmek ve dengeyi korumanın sabr-ı cemil var. Sabr-ı cemil dediğimiz güzel bir sabır. Bize kötü ya da iyi bir şey geldiği ilk saniyeler, ilk dakikalarda ona karşı nasıl davrandığımız orada sabrımızın güzel sabır olduğunu gösteriyor. Eğer sabırlı olursak, dayanabilirsek ilk an. Yani bir şok oluyoruz ya falan. Orada, o yüzden mesela Yakup'a Yusuf'la ilgili şey geldiğinde, haber geldiğinde e, Allah bana güzel sabır geldi. Güzel sabır göster, göstermek istiyor kendisine. İlk ayet. İlk saniyeler. Ya. Şimdi e, bizde e, bir şey var, yaygın İslam toplumunda. Mesela bir ayet var. Diyor ki İzâ asâbe musibet. Eğer bir musibet gelirse onlar, yani övünen kullar hakkında Allah söylüyor. Onlar derler ki inna lillahi ve inne ileyhi raciun. Şimdi onun çevirisi, çevresi, çevirisi şöyledir. Başlarına bir musibet geldiğinde ve musibet Türkçe anlamda kötülük, ağır bir yara anlamına geliyor. Arapçada o anlam taşımıyor aslında da. Başımıza ağır bir şey geldiğinde biz Allah'tanız ve Allah'a döneceğiz derler ayet. Dolayısıyla eğer bir yerde birisi ölürse bu öldüğünü haberini vermek için hep bu ayet kullanılıyor. Oysa musibet e, Türkçe'de olan isabet, isabet etmek var ya, isabet etmekle musibet aynı e, kökten geliyor.
Hı hı.
Ve e, sana iyi şey de kötü şey de isabet edebilir. Dolayısıyla e, birisi tüm hayatında bin eurodan fazla para görmeyen birisi birden on bin euro gördüğünü kendini kaybediyor ya, o, o, kaybet, o kaybetmek sabırsızlıktır. Oradaki başına kötü bir şey gelmedi ama kendini kaybediyor. Dolayısıyla bu dengeyi koruyabilmek konusunda e, Allah bizi uyarmaktadır ve böyle öneride bulunmaktadır. Ancak bu yanlış tek taraflı anlaşıldığı için sabırlı insanlarla ilgili e, katlananlar, ne kadar zahmet olursa olsun katlanacağı, e, bazen mazohizme kaçabilen bir durumda sabırlı olarak algılanıyordur. Ve bu yanlış. Çünkü bazen senin sabretmen e, ya da sabırlı olman e, doğa gereği ya da Allah'ın yasaları gereği orada sabırlı olman gerek değil. Tam tersine, yani sabırlı derken susmak anlamında söylüyorum. Ya? Orada sen buraya karşı bir şey yapmalıydın. Ama sen susuyorsun ve bunu sabır olarak algılıyorsun. Ya da susuyorsun, ben gıybet yapmıyorum diyorsun. Aslında susmak gıybet yapmaktır. Gıybetle ilgili ayrı videomuz var zaten. Onu izlemelerini öneririm. Dolayısıyla bazen sabır bu. Anladığımız sabır, yanlış sabır, gıybet etme konusu, e, gıybet etme anlamına gelir ve gıybet etmek de haram.
Şimdi eğer sabrı doğru anlarsak o zaman biz şu ayeti de doğru anlarız. Mesela sure var. Kısa surelerden birisi. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilü's-sâlihât. Ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Yani <clears throat> özet olarak şu vardır. Dikkatinizi çekiyor diyor ya. Ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Yani hak yolunda birbirlerine tavsiyede bulunurlar ve aynı hak yolda birbirlerine sabırlı olmak tavsiye ederler. Dolayısıyla başına ne gelirse gelsin susmak Kur'an'a aykırı bir şeydir. Kur'an'da hak yolda olacaksın ve dengeyi koruy-, koru-, koruyacaksın. Dolayısıyla sabır kavramı susmak ya da dayanmak değil, kendi dengesini kaybetmemektir. O yüzden eğer sabırlı olan insan, sabır doğru yapan şakir olabiliyor. Yani şükür etmek. Burada bir kavramı anlatırken dikkat ettiysen hep bir kavramdan başka kavramlar arasında bağlantı çıkıyordu. Zaten bu bağlantılar arasında bağlamak hikmet gerektiren bir şeydir. Eğer biz bunları hikmetle bağlamazsak bu boncuk, güzel boncuklar var ya, ama bu boncukları sen boynuna asıp kullanamazsın. Bir ip olmalı, ipe saracaksın. Bu ip hikmettir. O yüzden bir kavramı açıklarken ister istemez başka kavramlarla bağlantısı ortaya çıkıyor. E, gıybet kavramını zaten açıklamıştık. Gıybette anlasak sabırla gıybet çelişmediğine göre, çünkü ikisini de aynı yaratıcı bize tavsiye etmiş. Diyor gıybet yapmayın, haramdır diyor, sabırlı olun diyor. Demek ki benim sabırlı olmam gıybet yapma, e, gıybet yapma nedeni olmamalıdır. Anlatabiliyor muyum? Yani çelişmez birbirine. E, ya da şakir olmak, yani şükür etmek. Eğer sen şükür edici isen, dengeyi koruduğunu şükür edersin. Çünkü sen hiç görmediğin bir iyilik gördün. Birden senin mevkiin, mensebin, maaşın, bilmem neyin yükseldi. Bir bakıyor insan kendi köydeki, köyündekileri tanımıyor. Eski arkadaşları tanımamaya başlıyor. Falan. Kendini kaybediyor.
Ya? <clears throat> Bu şükür etmemek bir çeşididir. Çünkü şükür etmek, ay çok sağ ol, teşekkür ederim anlamına gelmiyor. Şükür etmek, verilen nimetleri doğru yönde harcamak. Ben eğer bir güzel bir şey geldiyse, o güzel şey geldiğinde kendimi kaybetmeden ona münasip tarzda o iyiliği doğru yönde harcamam gerek. Sabır kavramı budur.
Teşekkürler hocam. Şimdi ben talebeniz olarak anladığımı düşünüyorum. E, fakat Asr suresi, Asr suresinden bahsettiniz. Allah'ın dikkat çekmesinden bahsettiniz. Bu bir kere e, şu an hali hazırda Türk toplumunun çok bildiği bir şey değil. E, diğer geleneksel, diğer meallere bakıldığında burada bir büyük bir fark var. Burada ne demek istediğinizin bence doğru anlaşıldığını zannetmiyorum. Bir. İkincisi, gıybet kavramını muhakkak bu videoyu izleyenlerin geri dönüp bir bakması gerekiyor. Gıybet derken Sonia Cihangir ne diyor? Ee, onun dışında Sabr-ı Cemil'den bahsettiniz. Onu tekrar bir açar mısınız? Hani kendim anlamak namına soruyorum. Onu kaçırdım.
Sabır cemil, şimdi mesela sen duruyorsun, sana bir şey verdiğinde e, zaman bizi bir şeye alıştırıyor. He?
Hı hı.
Yani bir zaman geçince dengeyi korumak daha kolaylaşır. Ama bir haberi ilk saniyelerinde kendini şey yapabilirsen, dengeyi koruyabilirsen bu sabrın en üstü olur. Sabır cemil budur.
Anlıyorum. O zaman özetle anladığımı ben size izah edeyim. Yine beni düzeltin yanlışım varsa. Başıma gelen e, musibet, bana isabet eden iyilik ve kötülüğe karşı Allah'ın rızasını gözeterek inandığım kitaba, Kur'an'a uygun bir şekilde kendi ruh sağlığımı, mevcut düzenimi, e, ya hem sağlık açısından hem düzen açısından e, stabil halde tutabilmeme sabır deniliyor. Doğru mudur hocam?
Ee, ben sabır kavramını e, bu dini e, şeyle bağ, bağdaştırmak pek doğru olmuyor.
Çok mu?
Aslında öyle de yani şimdi sen Allah'ın istediği, Kur'an'ın istediği gibi bir şeyler anlıyorsun. Sabır kavramının asıl anlamında orada ayıklıyoruz dini şeylerden. Bir insan sabır, sabırlı insan özelliği nedir? Özelliği her halde kendi dengesini ve kendini kaybetmemek. Bu bu kadar.
Tamam.
İkinci bölümü geliyor. İkinci bölümü de şeyle ilgili. Bir Müslüman nasıl sabır olmalı? Olduğunda o dediğim eklentilerle olur.
Ben de bir Müslüman olarak tabii kafa o şekilde çalışıyor hocam. <laughs> Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Yine söylüyorum. Ee, aklınıza takılan sorular varsa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Son sözü size bırakıyorum hocam.
Ben tüm video izleyicilere ve bunu bekleyen arkadaşlarıma saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. E, Dikkatiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı olmuştur. Herkese de başarılar, özellikle sağlık dilerim. Pandemi dönemi görüyorsun. Başarılar dilerim. Çok sana da çok teşekkür ederim. Çünkü sonuçta sen aracı oluyorsun. Bir türlü e, şeylerle, arkadaşlarla bulunmayı sağlıyorsun. Çok zahmet ediyorsun. Teşekkür ederim.
Seve seve hocam. Her zaman aynı zamanda yani hep böyle ikili olarak değil, tek başınıza videodan önce bahsetmiş olduğum konularla alakalı mesela gerçekten oturup tek başınıza şöyle iki saatlik, üç saatlik videolar yapmamız gerekiyor uzaktan bir şekilde. Tekrar teşekkürler.
Çok sağ ol. Başarılar. Selamlar.